İlk adımda tempo testlerinin ikincisine geldik. Burada biraz daha soru çeşitlendirmesi yapacağız. İlk soruyla başlıyorum. Eksi 7 sayısına hangi sayı eklenince sonuç artı 14 olur demiş. Şimdi bir toplama işleminde verilmeyen toplananı soruyor aslında burada bize. Yazalım bakalım şöyle gözümüzün önüne bu toplama işlemini. Eksi 7 sayısına hangi sayı eklenince, yani toplanınca hangi sayı dediği için bilmiyorum. Soru işareti yazıyorum. Eşittir 14. Bu toplama işleminde toplamın sonucu, yani toplam dediğimiz 14 var. Toplananlardan biri olan eksi 7 var. Toplananlardan biri ise yok. Bu verilmeyen toplananı nasıl bulacağız? Toplamın sonucundan verilen toplananı çıkararak. Verilen toplanan dikkat edin 7 değil eksi 7. O zaman karşıma ne çıkıyor? 14 eksi eksi 7 çıkıyor. Eksi ile eksi yan yana görünce ne yapacaktım? Artı olur diyecektim. 14 artı 7. Bunu da topladığımda 21 edeceğini görmem lazım. D seçeneği. Evet, ikinci sorudan devam ediyorum. Bu bir işlem önceliği sorusu. İşlem önceliğini göz önünde bulundurarak çözelim. Parantezi görüyorum. Parantezin içinde 7 eksi 3 var. 7 eksi 3 4 olur. 260 bölü 4 artı 5 çarpı 2 diye yaz. Bölme var, toplama var, çarpma var. Önce bölmeyi yapacaksın. 260'ı 4'e böl. 260'ı 4'e şurada bir yerde bölelim. Kaç olur? 2'nin içinde 4 yoktur. 26'nın içinde 4 kaç kere var? 6 kere. 6 kere 4 24 diyorum. 26'nın altına yazıp çıkarıyorum. 6'dan 4 çıkardım 2. 2'den 2 çıkardım 0. 2'nin içinde 4 yok. 0 aşağı indirdim. 20'nin içinde 4 5 defa var. Şurayı ne buldum? 65 buldum. Artı 5 çarpı 2. Toplama mı önce yapılır, çarpma mı önce yapılır? İşlem önceliği gereği önce çarpma yapılır. 5 çarpı 2 10 diyorum. 65 artı 10 diye yazıyorum. 65'e 10 eklersek 75 olur diyoruz. Cevabım B seçeneği. Devam ediyorum. 9 çarpı 9 çarpı 9 ifadesinin bir tam sayının kuvveti olarak gösteririm. Aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi zaten kuvvet demek, zaten üs demek ne demekti? Tekrarlı çarpım demekti. Tekrar tekrar çarptığımızda aslında üs almış oluyoruz. Kaç defa tekrar tekrar çarpmışız? 3 defa tekrar tekrar çarpmışız. O zaman kuvvetimiz ne olacak? 3 olacak. Taban ne olacak? Sayı ne ise o olacak. Kuvvet 3, taban sayı ne ise o. 9'un 3. kuvveti, yani 9'un küpü diye de okunuyordu. Nerede var bakıyorum. E seçeneğinde var. Cevabım 9'un küpü olacak. Evet, dördüncü sorudan devam ediyoruz. Hangisinin sonucu bir negatif tam sayıdır diyor. Negatif tam sayıyı arıyoruz. Haydi bakalım düzenleyelim. Ne yapacağız? Önce parantez içi yapılır işlem önceliği gereği. Parantez içi yapılıyorsa eksi 45'i yazdım dışarıda. Ne var yanında? Hemen eksi var. Parantez içini yapıyorum. Parantez içinde işareti aynı olan iki sayı var. İşaretler aynıysa toplama yapılır demiştik. 27 ile 18'i topla bakalım şu kenarda. Ne olsun? 8, 7 daha 15, 15'in 5'i elde 1, 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 45. Peki eksi 45 mi artı 45 mi? Topladığım sayıların her ikisinin işareti de eksi olduğu için sonuç da eksi 45 olacaktır.
Eksi 45'i yazdım. Peki şurayı düzeltirsem ne olur? Eksi ile eksi yan yana geldi bak, artı olacak. Ne yazıyorum? Eksi 45 artı 45 yazıyorum. Eksi 45 artı 45 birbirini götürür, sıfırlar. Demek ki bu negatif değilmiş, sıfırmış, eliyorum. B'ye geldim. B seçeneğine geldim. Şurayı boşaltıyorum. Eksi 76, eksi 23, eksi 81, artı 77, artı 24, artı 82. Şöyle bir şey yapabilirsin. Negatif sayıları gruplandırıp kendi arasında işleme sokabilirsin. Pozitif sayıları kendi arasında gruplandırıp işleme sokabilirsin. Ama ben daha kolayını görüyorum. Bak, eksi 76 ile artı 77 birbirine yakın sayılar ve işaretleri zıt. İşaretleri zıt ve birbirine yakın sayıları görünce önce onları işleme sok. De ki 76 ile 77'nin arasında bir fark var. 76, 77 diye sayıyoruz ya. Aradaki mesafe 1. O zaman bunların arasındaki fark 1 olacak. Çünkü niye arasındaki farka bakıyorum? Biri negatif, biri pozitif. Çıkarma işlemi yapmam gerektiği kesin. Dolayısıyla bak şuradan tekrar ediyorum senin için. 76'dan 77'den 76'yı çıkarıyorsun. Çıkardığında ne oluyor? 1 oluyor. Peki işarete nasıl karar vereceksin? İşaret de büyüğün işareti olacaktı. 77 büyük. O zaman pozitif olacak sonucun işareti. Şuradan bir tane 1 gelecek. Eşittir 1 diyorum. Geldim. Şurayı temizledim tekrardan. Bir sonraki eksi 23 var. Artı 24 var. Bak yine birbirine yakın ama zıt işaretli sayılar seçtim. Zıt işaretli sayılar seçmemin nedeni çıkarma işlemi yapabilmek. 24'te 23'ü çıkardım. Ne kaldı? 1 kaldı. Büyüğün işaretini koyacağım. Büyük 24 pozitif, pozitif 1 diyeceğim. Devam ediyorum. Buradan da bir tane 1 gelmiş oldu. Eksi 81 artı 82. Peki çıkarma işlemi yapmaz mıyız? İşaretler farklı olduğu için. Aradaki mesafe ne? 1. 82'den 81'i çıkarınca. Aradaki mesafe 1 ise negatif 1 mi pozitif 1 mi? Büyüğün işareti gelecek. Büyük kim? 82. 82 pozitif olduğu için artı 1 olacak. 1, 1 daha 2, 1 daha 3. B seçeneğinin cevabı 3 geliyor. Biz negatif arıyoruz. B de elendi. Şimdi geldim 53, eksi 52, eksi 55, artı 54. C seçeneğinde yine birbirine yakın ve ters işaretli sayıları arayalım bakalım. 53'ten 52'yi çıkardım hemen. Ne gelir? 1 gelir. Eşittir 1 yazıyorum. Sonra eksi 55 var, artı 54 var. 55 ile 54'ü birbirinden çıkarırsam 1 kalıyor. Aradaki mesafe 1. Artı 1 mi eksi 1 mi? Büyüğün işareti 55'in işareti eksi, eksi 1. Ne geliyor? 0 geliyor. C seçeneğinde böylelikle elemiş oldum. Ben negatif olan sayıyı arıyorum. 65, 44, 48, 66. Bak 65 ile 66'yı gruplandır, işleme sok. 65 ile 66'nın işaretleri farklı. O zaman çıkarma işlemi yapacaksın. 66'dan 65 çıkardım. 1 dedim. Büyüğün işaretini koydum. Büyük olan 66. Eksi koydum. 44 ile 48'e geldim. Yani buradan 1 gelmiş oldu. Onları eledim. 44 ile 48'e geldim. 44 ile 48'in arasındaki mesafe 4. Neden arasındaki mesafeye bakıyorum? Çünkü işaretleri farklı. Çıkarma yapmam gerekiyor. 48'den 44'ü çıkarmam gerekiyor. Ne kalıyor çıkarırsam? 4 kalıyor. Peki artı 4 mü eksi 4 mü?
Eksi 4 neden? Mutlak değerce büyük olan 44 mü 48 mi? Tabii ki 48. 48'in işareti eksi olduğu için 4'ün işareti yani sonucun işareti de eksi olacak. Eksi 1, eksi 4 topla. Çünkü işaretler aynı. İşaretler aynıysa toplama yapılır. 4 ile 1 topladım 5. İşarette neyse onu koydum. İşaret eksi olduğu için eksi 5. Bak neyi arıyorduk? Negatif tam sayıyı arıyorduk. Negatif tam sayıya D seçeneğinde ulaştık. Eksi 5 olarak cevabım D seçeneği diyorum. Haydi bakalım tempo testi 2'de 5. soru. Tempo, hız diyoruz. Devam ediyoruz. Eşitlikleri verilmiş. Buna göre yıldız sembolü yerine hangi tam sayı gelmelidir diyor. Şimdi 12'ye bir şey eklemişsin 4 olmuş. 12'ye ne eklersem 4 olur. Aslında burada toplanan verilmiş. Toplananlardan biri verilmemiş. Toplamın sonucu verilmiş. O zaman ne yapacaksın? Toplamın sonucundan verilen toplananı çıkaracaksın. Verilen toplanan 12. Bu çıkarma işleminde ne yapman lazım? İşaretler farklı. Çıkarma yap. 12'den 4 çıktım 8 de büyüğün işaretini koy. Büyük olan 12 eksi 8 olsun. Burada daireyi ne olarak buldun yani sen? Eksi 8 olarak buldun. Peki bir alta geçtim. Bir altta ne var? Daire var. Daire yerine hemen 8 yaz. Yani burası artık ne? Üçgen eksi 16 eşittir eksi 8. Şimdi ne görüyorsun? Üçgenden 16 çıkarmışsın. Eksi 8 olmuş. Üçgenden 16 çıkarmışsın. Eksi 8 olmuş. Peki üçgeni nasıl bulacaksın? Çıkarma işleminde eksilenin kimsenin şurada bir yerde yazalım bak. Çıkarma işleminde eksilenin üçgen. Çıkan kim? 16. Çıkarma işlemini koy. Sonuç ne gelmiş? Eksi 8. Ne diyorduk? Eksileni bulmak için çıkanla farkı topla diyorduk. Eksileni bulmak için çıkanla farkı toplarsın. Eksilen eşittir. Çıkan 16 idi. Fark da eksi 8'di. Bu ikisini toplamam lazım. Haydi toplayalım. Üçgen eşittir. Artı ile eksiyi yan yana görürsem eksi gelir demem lazım. 16 eksi 8 oluyor. Buradan da üçgeni ne bulmuş oluyorum? 8 bulmuş oluyorum. Üçgen 8 oldu. Haydi bakalım üçgen gördüğüm yere artık 8 yazacağım. Üçgen gördüğüm yere 8 yazıyorsam şurada da 8 yazmam icap ediyor. 4 çarpı yıldız 8. 4 çarpı yıldız 8 var son işlemde. 4 ile neyi çarparsam 8 eder. Artık bunu hepimiz bilebiliyoruz. 2'yi. Yıldız sembolü yerine ne gelecekmiş? C seçeneğindeki 2 gelecekmiş diyorum. Geçiyorum. Evet, 6. soruda bir problem var. Okuyalım bakalım. Miyase aldığı bilgisayarı 780 TL'lik taksitlerle ödüyor. Bilgisayarın fiyatı 18.720 TL olduğuna göre Miyase bilgisayarı kaç taksitle almıştır? Şimdi bilgisayarın fiyatı belli, ödediği taksitlerin tutarı belli. Kaç taksit olduğunu bulmak için ne yapacaksın? Bilgisayarın fiyatını taksitlerin tutarına böleceksin ki taksit adedini bulabilesin. Haydi bakalım bu bölme işlemini yapalım ama ondan önce şu soruyu buraya taşmış. Bunu bir güzel şöyle temizleyelim. Geldim. Ne yapmam gerekiyor? 18.720 sayısını 780'e bölmem gerekiyor.
Şu sıfırlar bir sadeleşsin. Burada da sadeleştirme yapmak biraz zor gibi. O yüzden şemaya geçelim. Bakkal bölmesine geçelim. 18.720 artık 1872 oldu. 4 basamaklı bir sayıya düştüm. Bölmek daha kolay olacak. 780 de 78'e dönüştü. Haydi bakalım ne olabilir? 187'nin içinde 78 kaç defa var? 2 defa olsa kaç yapıyor? 2 kere 7 14 oluyor gibi. 3 kere olsa 3 kere 7 21. Bak 200'lü bir şey geliyor. O zaman 3 kere yok. 2 defa kesin. 2 kere 8 16'nın 6'sı elde 1 de. 2 kere 7 14 elde 1 15. Şimdi arkadaşlar buraya 2 yazdıktan sonra ne yapıyorum? Dikkat ettiysem bölümle böleni çarpıyorum. Bölümle böleni çarpınca şu bölünenin altına 1872'nin altına getirip yazmam gerekiyor. Çıkarmam gerekiyor. Çünkü hatırlarsanız bölme işlemini böyle yapıyorduk zaten. Evet, 156 dedim. Çıkarıyorum. 7'den 6 çıktım. 1. 8'den 5 çıktım. 3. 1'den 1 çıktım. 0. 31'in içinde 78 yok. O zaman şu 2'yi aşağı indir. 312'nin içinde 78'i arıyorum. 312'nin içinde 78 kaç defa var? 8 ile çarpıldığında sonu 2 ile biten bir şey arıyorum. Kaç var? 1, 2, 1 kere 8, 8, 2 kere 8, 16, 3 kere 8, 24, 4 kere 8, 32, 2 diyorum bak. 4 defa olabilir mi acaba? 4 kere 8, 32 deniyorum şu an sadece. 32'nin ikisi elde 3. 4 kere 7, 28. 28'e 3 eklersem 31 bak oldu. Olmasaydı bir sonraki sayıya bakacaktık. 2'den 2 çıkardım 0, 1'den 1 çıkardım 0, 3'ten 3 çıkardım 0 dedim 0. Yani kalansız bir bölme işlemi oluştu. 24 geldi. Bilgisayarı almak için Miyase 24 taksitle alacak. Her taksiti de 780 TL olarak ödeyecek. Toplam fiyat da 18.720 olacak. Cevabım E seçeneği. Tempo testinin 7. sorusundan devam. Zemin katta bulunan bir asansör. Önce 4 kat aşağı. Şimdi zemin kat ne demek? 0. kat demek. 0'ı yazıyorum. 0. Ne yapıyormuş? 4 kat aşağı iniyormuş. Aşağı ne demek? Eksi demek. Eksi 4 yazıyorum. Sonra 13 kat yukarı. Yukarı ne demek? Artı demek. Artı 13 yazıyorum. Ve daha sonra 9 kat aşağı diyor. Aşağı eksi olarak ifade ediyordum. 9 kat demişti. Eksi 9 diyorum. Hareket ediyor. Buna göre asansör en son kaçıncı katta durmuştur? Şimdi şu işlemi yapalım. 0 etkisiz ele gitsin. Eksi 4 artı 13 eksi 9. Şimdi. Şunu önce yap. Fark etmez ama önce soldan başlanır demiştik hatırlarsanız. Eksi 4 artı 13. İşaretler farklıysa çıkarma yapılır. 13'ten 4 çıkar 9. 9 eksi 9 mu artı 9 mu? Büyüğün işareti neyse o. Mutlak değerce büyük olan 4 mü 13 mü? 13. 13'ün işareti pozitif. O zaman pozitif 9 bu. Eksi 9 diyorum. Ne geliyor?
Artı 9 eksi 9 toplama işlemine göre birbirinin tersi olan sayılar yan yana görünce bunlar birbirini sıfırlar demiştik. C seçeneği geliyor cevabım. Tempo testi 2'nin ikinci yarısına geçtik. Artık az kaldı. İkinci testte bitmek üzere. Haydi okuyalım. Sayı doğrusu üzerindeki iki basamaklı en büyük tam sayının. Şimdi sayı doğrusunu bir çizelim. Görelim acaba hangisinden bahsediyor. Sayı doğrusunun ortasında bir sıfır var bir kere, bu kesin. İki basamaklı en büyük tam sayı. İki basamaklı en büyük tam sayı şurada bir yerde olup kendisi 99 olmalı. Çünkü 99'dan sonra 100 geliyor. 3 basamaklı sayılara geçiyorsun. Dolayısıyla en büyük iki basamaklı sayı 99 olur. Evet, rakamları farklı falan demediği için 99 yazmamda bir sakınca olmadığını düşünüyorum. Sonra bunu yazdım, geçiyorum. İki basamaklı en küçük negatif tam sayıya uzaklığı kaç birimdir diyor. İki basamaklı en küçük negatif. Şimdi iki basamaklı negatif sayılardan ilki, bak 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 derken ilkini eksi 10'da karşılıyorsun. Eksi 10 sıfıra en yakın olan iki basamaklı sayı negatif tarafta. Dolayısıyla en büyükleri eksi 10. En küçüğü 100'ün hemen yanındaki eksi 99 olacak. En küçük iki basamaklı sayı. Bir sonraki kim? Eksi 100. Eksi 100 3 basamaklı olacağı için eksi 99'da kalıyorum. Peki ne isteniyor benden bunu da yazdığıma göre? Uzaklığı kaç birimdir diyor. Bu ikisinin arasındaki uzaklığı istiyor. Şu sıfırı kaldırıyorum, eksi 10'u. Bu en büyük iki basamaklı sayıyla en küçük iki basamaklı negatif tam sayıyı arasındaki mesafeyi istiyor benden, şu mesafeyi. Bu mesafe nasıl bulunur? Arkadaşlar 0 ile 99'un arası 99 mesafe. 0 ile eksi 99'un arası da 99 mesafe. 99 tane sayı var burada. Aradaki uzaklık 99. Uzaklık dediğimiz şey zaten pozitif olur, negatif olmaz, tamam mı? Bir yerden bir yere giderken ki uzaklığı siz hiçbir zaman negatif olarak ifade etmezsiniz. Uzaklık daima ve daima pozitiftir. Dolayısıyla şu eksi 99'un eksi olması, negatif olması kafanızı karıştırmamalı. Şuranın uzaklığı 99, buranınki de 99. Aradaki toplam mesafe ne olacak bu durumda? 99 artı 99 olacak. Bu toplamda ne oluyor? 198 oluyor. Hesaplayamayanlar için 99'u alt alta yazıp toplayabilirsiniz. Ya da iki tane 99'u çarpabilirsiniz. 9 9 daha 18'in 8'i elde var 1. 9 1 daha 10. 9 daha 19. 198 diyorum. O da nerede? D seçeneğinde. Haydi bakalım 9. soru. Sündüz'ün bakkala 230 TL borcu vardır. Tamam. Borcunu bir yazalım. 230 TL. Sündüz daha sonra bakkaldan borcunun 3 katı tutarında alışveriş yapıyor. Şimdi borcu 230'du. 230'un 3 katı kadar bir alışveriş daha yapıyor.
O zaman ne yapacak? Sündüz'ün toplam borcu kaç TL olacak? Yani bunu da para vererek almıyor. Yine borç veresiye defterine yazdırıyor. O zaman ne yapacak? Başlangıçtaki borcuyla sonradan harcadığı bu parayı, sonradan yaptığı bu borcu toplayacağız. Bu toplamayı yapmak için tabii önce ne yapmak gerekiyor? 3 katı demişti. Şu çarpma işlemini yapmak gerekiyor. İşlem önceliği gereği. Haydi bakalım 230 ile 3'ü şurada çarpayım ben. 3 kere 0, 0. 3 kere 3, 9. 3 kere 2, 6. 690 geldi mi? 690 geldi şurası. Çarpma işleminden kurtuldum. Artık sıra kimde? Toplama işleminde. Haydi burayı toplayalım. Burayı da toplamak için şöyle büyük sayıyı başa yazdım 690. 230'u da hemen onun altına yazdım. Topluyorum. 0, 0 daha 0, 9'a 3 ekledim. 12'nin ikisi dedim. Elde 1'i hemen bir sonraki basamağın tepesine yazdım. 7, 2 daha 9 dedim. 920 nerede? C seçeneğinde. Geçiyorum. 10. sorudan devam. Yine bir problem sorusu tabii bu da. Problem sorularına biraz daha ufak ufak geçmeye başladık farkındaysanız. Okuyalım. Bir maden işçisi yüksekliği deniz seviyesine göre eksi 750 metre olan bir ocakta çalışmaktadır. Şimdi ocak şurada bir yerde olsun. Deniz seviyesine mesafesi neymiş? Eksi 750 metreymiş. Deniz seviyesi de şurada bir yerde 0 metre olur değil mi? Deniz seviyesi dediğimiz şey. Tamam. Çalışmaktadır. İşçinin evi ise deniz seviyesinden 322 metre yüksektedir. Deniz seviyesine 0 demiştim. İşçinin evine de şurası diyorum 322 metre yüksektedir diyor. Buna göre bu işçinin çalıştığı ocakla evi arasındaki deniz seviyesine göre yükseklik farkı kaç metredir? Yükseklik farkı. Arkadaşlar şu yüksekliğin tamamını soruyor. İşçinin çalıştığı yerle evinin arasındaki yükseklik farkını soruyor. Sıfırdan 322'ye giderken siz 322 metreye kat etmez misiniz? 322 metredir 0 ile 322'nin arası. Hesaplamaya, işlem yapmaya gerek yok. 0 ile 750 metre arasındaki işaretten bağımsız bak. İşaretten bağımsız olarak düşüneceksin o mesafeyi. Bu çünkü bir mesafe. O zaman bu aradaki mesafe ne olacak? 0 ile 750 arasındaki mesafe 750 olacak. Senden istenen aslında ne? 322 ile 750'yi toplaman isteniyor. O aradaki toplam mesafe isteniyor. Haydi bakalım önce büyük sayıyı yaz 750. Sonra 322 küçük sayıyı yaz. Topla bunları. 2, 5, 2 daha 7, 7, 3 daha 10. Basamaklar hizalanacak şekilde yazdığımda ne geldi sonucum? 1072 geldi. B seçeneği olacak 10. sorunun cevabı. 11. soruyla devam ediyorum. Okuyalım bakalım 11. soru bize ne diyor? Tek sıra halinde dizilmiş öğrencilerden Nisa baştan 15. Rümeysa sondan 18.dir. Nisa Rümeysa'nın önünde ve aralarında 4 kişi olduğuna göre sırada kaç öğrenci varmış? Sırayı çiziyorum. Sıranın başını ve sonunu Belirtiyorum. Sonra Nisa'nın yerini gösteriyorum. Nisa'nın yeri baştan 15.ymiş. Nisa'nın N'si 15. O zaman burada kaç kişi var Nisa ile beraber? 15 kişi var. Peki Rümeysa'ya bakalım. Nisa Rümeysa'nın önündeymiş ve Rümeysa da 18. sıradaymış bakın. Sondan 18. sıradaymış. O zaman Rümeysa'nın yeri şurada olsun. Rümeysa'nın R'si diyelim. Şöyle Rümeysa'nın 18. sırada olduğunu gösterelim. Burada yani Rümeysa ile birlikte 18 kişi vardır diyeceğiz. Peki şu arada kaç kişi varmış Nisa ile Rümeysa'nın arasında? Soru bana ne diyor? 4 kişi vardır diyor. 4 diye yazdım. Peki bu kuyrukta bu sırada kaç kişi olacak? 15 kişiden 4 kişiyi çıkarırsan şu aradaki boşluğu bulursun. Bak şu boşluğu. Şu boşluğu bulalım hadi. 15'ten 4 çıkar. 14, 13, 12, 11. 11 kişi bu boşlukta var. Sonra geldim şu boşluğa. Şurada kocaman bir boşluk var Rümeysa'dan tarafta. 18 kişi kocaman bu boşluğun tamamı. Şu arada bir 4 var. 18'den 4'ü çıkarırsam bu boşlukta ne kalacak? 14 kalacak. Şimdi bu boşluk 14. Rümeysa ile Nisa'nın arası 4 ve en sonki şu en baştaki boşluk da 11. Bütün bunları topladığında neye ulaşacaksın? Kuyrukta kaç kişinin var olduğuna ulaşacaksın. Haydi bakalım toplayalım. 14, 4 ekledim zihinden. 15, 16, 17, 18. 18 artı 11. 18'de de 11'i toplarken bak zihinden yapamıyorsan hemen şuraya alt alta yaz. 18 artı 11. 8 1 daha 9, 1 1 daha 2 de 29'u bul. 29 peki neredeymiş? D seçeneğindeymiş. 11. sorunun cevabı D seçeneği 29 olacaktır. 12. sorudan devam ediyorum. İş seyahatine çıkan Nafiye bir otelde kalacaktır. Otelin giriş katında 5 oda. Birinci kat ve üstündeki her katta ise 8 oda bulunmaktadır. 8'er oda. Oda numaraları giriş katından başlayıp yukarı doğru, üst katlara doğru artmaktadır. Buna göre 29. odada kalacak olan Nafiye'nin odası kaçıncı katta bulunmaktadır? Şimdi katları şöyle göstermek istiyorum. Giriş kat 5 oda, birinci kat şöyle okla çizeyim de karışmasın. 8 oda, ikinci kat 8 oda, üçüncü kat sığdığı kadar yazacağım. 8 oda diye yukarı doğru devam edecek. Birinci katın haricindeki diğer tüm odalarda yukarılarda 8'er oda var diyoruz. Peki 29. oda hangi kata denk gelir? Şimdi 29. odanın hangi kata denk geleceğini bulmak için ne yapman lazım? Bu oda sayılarını toplaman lazım. 5'e 8 ekle kaç oluyor? Giriş katıyla birinci katı topluyorum. 13. 13.
Daire birinci katta biter. İkinci katta 14. daire başlar. Sonra bunun üstüne bir 8 daha ekle mesela. Bir 8 daha ekle. İkinci kata ekle yani. Kaç yapıyor? 10, 13 artı 8 21 yapıyor değil mi? 13'e 8 ekleyemiyorsan ne yapacaksın? 18 diyeceksin. 8 ile 3'ü yer değiştir yani. 18'e 3 ekle. 18'e 3 eklemek daha kolay. 19, 20, 21. Evet, dedikten sonra ne yapmış oldum? Bir 8 daha ekledin ya. 21. daire ikinci kata denk gelmiş oldu. 21. oda. Sonra sen 29. odadasın. 29. odayı bulmak için, 29. odanın kaçıncı kata denk geldiğini bulmak için ne yapacaksın? En son 21'de kalmıştın mesela. 21'e şu katı da bitirsem bir 8 daha eklesem kaç oluyor 21'e? 29 oluyor. Tam 29'a denk geldim. Yani aslında 3. katın son odasıymış 29. oda. Demek ki Nafiye'nin odası kaçıncı kattaymış diyorum. 3. kattaymış diyorum. O da B seçeneğindeymiş. 12. soru böylelikle bitmiş oldu. Geçiyorum 13. soruya. 16 derece artı 16 santigrat derecedeki bir sıcaklıktaki bir miktar balık eksi 32 santigrat derecedeki sıcaklığa ayarlı derin dondurucuda saklanacaktır. Buna göre balık dondurucuya konduktan sonra her 4 dakikada bir 1 derece, 1 santigrat derece ısı kaybettiğine göre dondurucunun ayarlanan ısısına ne kadar süre sonra ulaşır? Şimdi ben bunu sayı doğrusunda göstermek istiyorum. Elimizdeki balığın sıcaklığı 16 santigrat artı 16 santigrat. Ortada sıfırımız daima ortada duruyor sayı doğrusunda. Biz bu balığı eksi 32 santigrata getirmek istiyoruz. Eksi 32 de efendim şurada bir yerde olsun. Eksi 32 santigrat derece. Evet, bunu artı 16'dan bu balığı eksi 32'ye getirmek için ne yapmanız lazım? Kat etmeniz gereken mesafe ne? Şu aradaki. 16 artı 32. İşaretten bağımsız olarak kat etmeniz gereken mesafeyi soruyorum. Mesafe daima ve daima pozitif olur. Mesafe negatif olmaz. Tamam mı? Yani kat etmeniz gereken yol önemli burada. Kaç derece kat etmek istiyorsunuz? Kaç derece ilerlemek ya da gerilemek istiyorsunuz? Yani işaretten bağımsız düşüneceksin. Şimdi şuradan şuraya giderken önce sıfıra düşecek değil mi? 16'dan sıfıra düşecek. Ne kadar yol kat ediyor? 16 derece yol kat ediyor. Peki sıfıra geldikten sonra kaç derece yol kat edecek? 32 derece daha yol kat edecek. 32 santigrat derece diyeceğim. Peki toplamda kaç derece yol kat etti? 32 artı 16'dan toplayalım. 30 ile 10'u topluyorum. Önce onlar basamağını topla. Zihinden toplamayı da öğrenelim böyle böyle. 30 ile 10'u topladım onlar basamağında. 40 oldu. 2 ile de 6'yı topla birler basamağında 8 oldu. 48'de. Tamam mı? Toplamda kat etmem gereken yol 48. Toplamda harcamam gereken enerji 48. Toplamda düşmem gereken derece 48. O zaman 4 dakikada bir de 1 derece ısı kaybediyormuş. Sen 48 derece ısı kaybettiğini biliyorsun.
Bir de 4 dakikada 1 derece ısı kaybettiğini biliyorsun. O zaman senin kaç dakikaya ihtiyacın var? Nasıl bulacaksın? 48 ile 4'ü çarparak bulacaksın. 48 ile 4'ü şuracıkta çarpalım. 4 kere 8 32. 32'nin ikisi elde 3. 4 kere 4 16. 3 de elde 19, 192. Senin 192 dakikaya ihtiyacın var. Neden? Çünkü 48 derecelik bir düşüş yaşaman gerekiyor ve her 4 dakikada 1 derece düşebiliyorsun. Ve o zaman ihtiyacın olan zaman ne? 48 çarpı 4 dakika. O da 192 dakika. Neyi soruyor? Ne kadar süre sonra ulaşır? 192 dakika sonra ulaşır. Dakika cinsinden verilmemiş, saat cinsinden verilmiş. Hadi 192'yi saate çevirelim. Nasıl çeviririz? Her bir 60 dakika 1 saate tekabül ediyor, değil mi? O zaman ne yapıyoruz? 192'yi 60'a bölüyoruz. 19'un içinde 60 yok. 192'nin içinde mecburen 60'ı arayacaksın. Diyeceksin ki 6 kere 3 18'di galiba ya diyeceksin. O zaman 3 ile çarparsam 3 kere 6 18, 3 kere 60 da 180 eder diyeceksin. 180'i yazacaksın, çıkaracaksın. Kaç kalıyor bak? 2'den 0 çıktım 2, 9'dan 8 çıktım 1, 1'den 1 çıktım 0. 12 arttı. 12'nin içinde artık 60 yok. O öylece kaldı. Kalan o 12 ne olacak? Dakika olacak. Çünkü dakikadan kaldı. 192 dakikanın artanı dakika olur. Şu ne olacak? Şu 3 saat olacak. Çünkü 60 kaç tane var dedim. 3 tane 60 var. 3 tane 60 da 3 saat yapar. 3 saat 12 dakika nerede? C seçeneğinde diyorum. 13. soruyu tamamlamış oluyorum. Tempo testi 2'ye ilk adımla veda ettik. İlk adımın toplamda 4 tane tempo testi var. Diğer 2 testte görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.